Merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle FIFA Mobile 21'de avantaj puanı nasıl kazanılır ve ne işe yarar onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Şimdiden like atıp abone olan herkese çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, öncelikle avantaj puanı ne işe yarar onu gösterelim. Şöyle takımın bölümüne geldiğimiz zaman görüyorsunuz ki şurada avantajlar bölümü var. Avantajlar bölümüne tıklayıp burada bonus gen, kimya geliştiricisi, maksimum kimya ve bonus ilk 11 alabiliriz. Bu avantaj puanlarını iki şekilde kazanabiliyoruz arkadaşlar. Öncelikle bir lige girmemiz lazım ve ligde bir turnuvada oynamamız lazım. Ona göre ligin şöhretine göre avantaj puanı veriyor. Başlarda 5 avantaj puanı veriyor. Lig şöhretinize göre avantaj puanları artıyor. Mesela bizim şu an şöhretimiz 11.790, bize 125 avantaj puanı veriyor. İlerleyen vakitlerde 160-175 avantaj puanları da veriyor arkadaşlar. İlk olarak liglerden veriyor. İkinci olarak ise şöyle gördüğünüz üzere lig eşleşmeleri var. Buradan veriyor. Lig eşleşmelerini aşmak için arkadaşlar bir lige üye olmanız lazım. Bir ligde olmanız lazım. Böyle lig eşleşmeleri var. Buradaki maçları oynayarak sıralamaya giriyorsunuz. Şuradaki mesela liderlik tablosundaki şeyi göstereyim. Liderlik tablosunda şöyle avantaj kuponu veriyor. Mesela birinciye 100 veriyormuş avantaj kuponu. Bu avantaj kuponu nasıl mesela takas ediyoruz? Ana bölümde şurada gördüğünüz üzere avantaj puanı var. Avantaj kuponu ödülünü al diyor. Mesela birinci olursak 100 avantaj kuponu veriyor. Biz de 50 vererek iki kez satın alabiliyoruz. 200 avantaj puanı veriyor ve lig ödülüne de 25 veriyor arkadaşlar. Yani toplamda 100 mesela avantaj kuponu olsa 400 avantaj puanı oluyor. Şimdi bu lig eşleşmeleri nasıl oynuyoruz onu göstereceğim. Öncelikle birlikte turnuva oynadıktan sonra arkadaşlar bize böyle lig bileti veriyor. Ödüllerde mesela lig turnuvasında bir maç yap diyor. Birlikte lig turnuvasında bir maç yaparsak lig bileti veriyor. Lig biletini alarak lig eşleşmelerine girebiliriz. Ama bir tane lig eşleşmesi bileti yetmiyor arkadaşlar. 5 tane lig eşleşmesi bileti istiyor. Burada lig biletinden de 1250 cevhere alabilirsiniz arkadaşlar. Aldıktan sonra mesela 5 tane lig bileti istiyor. Bende 64 tane var. Şöyle lig eşleşmelerine gir diyorsunuz. 5 bileti vererek lig eşleşmesi enerjisi 15 alıyorsunuz ve lige de 2 lig eşleşmesi enerjisi veriyor herkese. Şöyle mesela öne çıkan eşleşme diyor burada. Bu hafta Leipzig Hoffenheim maçı var. Haftaya yenilenecek arkadaşlar. Zaten yenilenme 4 gün diyor. Her hafta yenileniyor diye biliyorum. İlk zafere 60 veriyor. Galibiyete 20 veriyor. Yani ilk bir kere maç kazandığımız zaman lig eşleşmeleri puanı 80 alıyoruz. Lig eşleşmesi skoru da 3 alıyoruz. Bu lig eşleşmesi skoru liderlik tablosundaki yerimizi belirliyor arkadaşlar. Burada liderlik tablosuna girdiğimiz zaman her hafta yenilenince buradaki Aldığımız avantaj kuponunu burada takas ediyoruz ve avantaj puanını alıyoruz. Gerçekten buradaki maçları da oynayın. Ben de oynuyorum. Buradaki takımların gücü 80 diye biliyorum. Aynen, bazıları 76, bazıları 80. Ben full Leipzig'le oynadım. Leipzig'in geni 80 diye biliyorum. Şöyle hani burası böyle. Lig eşleşmeleri çok önemli. Buradaki mesela lig eşleşmeleri puanlarında buradaki oyuncuları alabilirsiniz arkadaşlar. Veya buradaki beceri geliştiricisi, antrenman XP'si, jetonları alabilirsiniz. Hem avantaj puanı kasıyorsunuz hem de ekstra ödüller alıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten lig eşleşmeleri çok iyi. Şimdi mesela nasıl kazanıldığını öğrendik. Şimdi mesela nasıl harcanır onu göstereceğim. Takıma girelim. Şöyle avantaj puanlarını topladığımız zaman avantajlar bölümüne geliyoruz. Buradan arkadaşlar bonus gen, kimya geliştiricisi, maksimum kimya ve bonus ilk 11 var. Size tavsiyem avantaj puanı mesela çok kazandığınız zaman gelin burada maksimum kimya alın. Maksimum kimya bonus genden daha önemli arkadaşlar. Karşı atakta da teke tekte de maksimum kimyası olan kişiler daha avantajlı oluyor arkadaşlar. Gerçekten mesela benim şu an 220 kimyam var. Maksimum kimya 240 oluyor arkadaşlar. 20 kimya daha alacağım buradan. Hani önceliğiniz maksimum kimya olsun. Ondan sonra bonus gen olsun arkadaşlar. Kimya geliştiricisini de en son alın. Yani burada bonus ilk 11'i ben tercih etmiyorum. Hani bir tane alabilirsiniz. 50 avantaj puanı diyor. Bir tane alabilirsiniz. Ama ilk önceliğimiz maksimum kimya olsun. Bonus geni de alın arkadaşlar. En sonunda da kimya geliştiricisini alın. Arkadaşlar iki şekilde kazanılıyor. Liglere girerek mesela lig şöhretine göre kazanıyorsunuz. İkinci olarak da lig eşleşmelerine girip sıralamadaki yeriniz önemli. Sıralamada kaç avantaj puanı verirse, avantaj kuponu verirse şuraya gelip takas ediyorsunuz arkadaşlar. Yani video bu şekildeydi. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.